Getir Yemek'ten dün siparişimizi vermiştik. Bugün de ikinci siparişimizi verelim istedik. İkinci siparişimizi Pir Kebap'tan seçtikten sonra kampanya var mı diye baktığımızda ikinci siparişiniz %50 indirimli kampanyasının da olduğunu gördük. Tekrar bir %50'yi görünce sipariş vermek istedik. Ekran koruma bugün erkenden kapanıyor. Evet. Evet, 3 tane çiğ köfte dürümünü söyledik. 18 lira. Kampanya adımında işte şurada ikinci siparişiniz %50 indirimli işaretledik ve yarı fiyatını ödeyeceğiz. 9 lira. Yani bu indirim miktarı 15 liraya kadar faydalanabiliyorduk ama biz bu şekilde yeterli gördük bu indirimi. Yani dünkü o dolu dolu çiğ köfte dürüm 3 liraya gelecek tekrar. Dün de aynı bu şekilde ek vardı. Dün çorbalarımız, pilavlarımız vardı. Bugün 3 tane çiğ köfteyi daha söylemiş olacağız. Evet, sipariş ver adımı. Sipariş ver adımında tavsiye edilen süre 35-40 dakika. Bu restoranın eve olan uzaklığına göre değişen bir süre. Kartımız tanımlı. Son bir kontrol yapalım. Sipariş ver dedik. Evet, şu anda bakıyoruz verildi mi? Siparişini verdiniz. Evet. Gene aynı uyarılar. Siparişinizi sosyal teması azaltmak için siparişinizi kapınıza bırakacağız. Sipariş detayından takip edebilirsiniz. Bakıyoruz, şu anda hazırlanıyor notu düştü. Evet, bu sanıyorum ilgili restoranın sistemine düştü. Ve direkt tabi bu Getir burada aracı olmuş oldu. Getir tabi bilinen bir marka olduğu için bizim Pir Kebap restoranla tanışmamızda vesile oldu. Aslında evimize de çok yakın olmasına rağmen hiç gitmemiştim ben oraya. Şimdi zaten paket servis. Pandemiden sonra gitmeyi düşünebiliriz. Getir vasıtasıyla bu restoranla tanışmış olduk. Bugün pazar günü. Evet. Bakalım Getir'de anlık bir kampanya var mı? Getir'e baktık. Şu aşağıdaki hediye paketi. Anlık kampanya bize tanımlanmış mı? Yok. Mevcut kampanyalar devam ediyor. Tekrar ana sayfaya gidiyorum. Getir yemek. Evet, siparişiniz hazırlanıyor. Şu anda aktif sipariş olduğu için yeni bir sipariş aktif siparişle birlikte veriliyor mu bilmiyorum. Evet, ikinci siparişimiz %50 indirimi. Günün restoranlarında %25 indirim var. 40 TL'ye kadar 10 liralık bir indirim. iPhone kazanma şansı. Seçili restoranlarda %10 indirim 100 TL'ye kadar var.
Siparişimiz varken acaba üçüncü bir sipariş veriliyor mu diye sadece deneyeceğim. Mesela D'ye çıtır lahmacunu açtım. Evet. Burada lahmacun 8 liraymış. Sadece bir deneme bu. 3 tane denedik mesela. Acı tercih grubundan birini seçin. Yani lahmacun acılı veya acısız olduğunu seçin dedi. Bakıyoruz. Son adıma geçmeyeceğiz zaten. Evet. Sepete gidiyorum. Eğer işimiz bittiyse almak istediklerim. Devama bastığımız zaman hiçbir şekilde henüz daha işi bitirmiş olmuyoruz. Son adım değil bu. Evet. Şimdi kampanya adımını görmek istediğim için burada ikinci siparişin %50 indirimli düştü. İkinci sipariş bitmediği için demek ki şu anda yeni ilk verdiğimiz mevcut siparişin gelmesini beklememiz gerekiyor. Evet. Derya çıtır lahmacunu biz silelim. Şu an taslak halinde kaldı. Yukarıda ne var? Çöp kutusuna bastığım zaman sepetinizi boşaltmak istediğinizden emin misiniz? Evet dediğim zaman boşaltırız. Sonra tekrar ne yapabiliriz? Başka bir gün siparişimizi verebiliriz. Evet, Getir'den anlık bakmakta fayda var kampanyalara, çünkü 30 liralık alışverişe 20 lira kampanyası tanımlıyor. Bu her gün yapabiliyor. O saati yakalayabilirsiniz. Bunun dışındaki mevcut indirimler şu anda bu haftaki kampanyalar. Haftanın mor ürünü pazartesi günü değişecek bu. Bu haftanın mor ürünü neydi? Evet. Haftanın mor ürünü. Evet. Şu da güzel bir kampanya. 40 TL'ye bahçıvan mozzarella 200 gram peynir hediye. Peynir zaten 20 TL. Yani 40 TL peynir bedavaya gelecek. Peynirin fiyatı 20 TL. Mozzarella peynir pahalı bir peynir. 10 TL üzeri Ülker siparişinizi Ülker sütlü kare çikolata hediye. Ne yapmak gerekiyor? Diyelim ki böyle bir kampanyada şu an sadece kampanyayı burada açıklamaları okuduktan sonra ürünleri göstermenize göster diyorsunuz. Hediye olan şu ürünü seçiyorsunuz. Sepete ekliyorsunuz. Eklendi. Bunu kapattıktan sonra diğer şu Ülker ürünlerinden 10 TL'lik alışveriş verdiğiniz zaman şu ürün hediye gelecek. Ancak Getir'de ne vardı? Minimum getirme 30 lira vardı. 30 lira vardı.
10 lira oradan verdik. Ürünün fiyatı da, hediye ürün fiyatı 6 lira. 14 lira daha diğer ihtiyaçlardan almak gerekiyor. Ancak akşam 8'e kadar getirme ücreti, teslimat ücreti alıyor 4,5 lira. 8'den sonra olmuyor sanıyorum. Evet, 8'den sonra olmuyor. Onun için 8'den sonra da verilebilir. Çünkü 4,5 lira teslimat ücreti var. Evet, bu videomuzda da Pir Kebap'tan ikinci siparişimizi söylemiş olduk. Sipariş geldiğimizde tekrar bakarız. Siparişimizle ikinci siparişimizin geldiği videosunu çekeriz. Şimdilik hoşça